Teknopark İstanbul'un 3 aylık dergisi Target'ın 6. sayısı yayınlandı. Kapağına Teknopark İstanbul'un ikinci etap binalarının açılması taşınan bu sayıda okuyucuyu ilk olarak Teknopark İstanbul Genel Müdürü Bilal Topçu'nun 10. yılımızda büyümeye devam ediyoruz başlıklı yazısı karşılıyor. Bu sayıda Teknopark İstanbul'a TÜBİTAK Big Plus desteği, Teknopark İstanbul'a girişimcilik faaliyeti destek ödülü, Teknopark İstanbul'da Covid-19 önlemleri ve Türk-Belarus Ortak Çalışma Grubu Teknopark İstanbul'da toplandı gibi başlıklarla Teknopark İstanbul'dan haberlere yer veriliyor. Bu sayının Kaptan Köşkü bölümünde Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir ağırlanıyor. Dergide 10. yıla özel olarak hazırlanan Cumhurbaşkanı Erdoğan Teknopark İstanbul'un ikinci etap binalarını açtı, savunma sanayisinin 2020 hedefleri, milli silahların doğuşu, geleceğin teknolojilerini belirleyen 10 yıl, STM özgün teknolojileriyle fark yaratıyor, Türkiye'nin 5G ve ötesi için iletişim gücü, hedef uzay uçuşu, denizlerde SEFT imzası, Ar-Ge ile gelen başarı, katma değerli üretim, HH uçuşa geçiyor ve haberleşme teknolojilerinde uzman gibi yazılar okurların beğenisine sunuluyor. TTO Haberleri bölümünde Denizcilik Kümesi SeaTech 2020'ye katıldı ve TTO çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. İTO BTM Haberler bölümünde kadın girişimcilerin gücü Woman Up ve BTM yeni yerleşkesine kavuştu. Sağlık bölümünde sağlık endüstrisinde büyüyen işbirliği, Bizden Haberler bölümünde Teknopark İstanbul'un enerjik yüzü, Trend bölümünde geleceğin teknolojisi otonom silahlar, Milli Teknolojiler bölümünde yerli Kara Şahin uçuşa geçiyor, İyi Fikir bölümünde otomasyon mühendisliği otomasyonu ve Yeni Teknoloji bölümünde Aselsan'dan sağlık atılımı yazıları paylaşılıyor. Savunma Sanayi bölümünde ise savunma sanayi ihracatla yükseliyor, jandarma yeni teknolojilerle donatılacak, TSK yerli imkanlarla güçleniyor, zırhlı araçlar neferle güçlenecek ve Milli Fırkateyn hız kazanıyor başlıklı makaleler yer alıyor. Target dergisinin son sayısına ve geçmiş sayılarına mobil uygulamamızın dergi bölümünden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz.